WebbSpace kanalına hoş geldiniz. Bugün hala gizemi çözülmeyen on arkeolojik bulguyu inceleyeceğiz. Cochno Taşı, İskoçya'da Clydebank yakınlarında bulunan büyük bir kaya yüzeyidir ve Neolitik veya erken Tunç çağından kalma çanak ve halkalı desenlerle kaplıdır. Yaklaşık beş bin yıllık olan bu taş, bin sekiz yüz seksen yedide keşfedilmiş ve vandalizmden korunmak için bin dokuz yüz altmış beşte toprak altında gizlenmiştir. İşaretlerin amacı tam olarak bilinmemektedir. Dini ritüeller, astronomik gözlemler veya sınır işaretleri olabileceği düşünülmektedir. Desenlerin kozmik anlamlar taşıyabileceği veya yerel toplulukların dünya görüşünü yansıttığı speküle edilmektedir. iki bin beş yılında kısa süreliğine ortaya çıkarılarak dijital olarak taranmış ve belgelenmiştir. Bu çalışmalar, tarih öncesi döneme ait kültürel ve sosyal yapıların anlaşılmasına katkı sağlamaktadır. Cochno Taşı anlamı hala çözülememiş bir gizem olarak İskoçya'nın önemli tarih öncesi miraslarından biridir. Büyük Taş Çemberler, Ürdün. Büyük Taş Çemberler, Ürdün'de bulunan ve Neolitik dönemden kalma gizemli yapılar olarak bilinir. Çoğunluğu oval veya dairesel şekilde olan bu taş çemberler, çapları yaklaşık iki yüz yirmi ila dört yüz elli metre arasında değişen on bir yapıdır. İlk olarak bin dokuz yüz yirmilerde keşfedilen bu yapılar genellikle yüksek yerlerde veya düzlüklerde bulunur. Taş çemberlerin ne amaçla yapıldığı kesin olarak bilinmemektedir. Dini törenler, astronomik gözlemler veya topluluk toplantıları için kullanılmış olabileceği düşünülmektedir. Çemberlerin nasıl inşa edildiği ve taşların nasıl taşındığı konusunda net bir bilgi yoktur. Bu da yapım tekniklerinin anlaşılmasını zorlaştırmaktadır. Bu yapılar hala arkeologlar tarafından incelenmekte ve araştırmalar devam etmektedir. Taş çemberlerin yapılış amacı ve dönemin kültürel yapısı hakkında daha fazla bilgi edinilmesi hedeflenmektedir. Büyük taş çemberler, Ürdün'ün tarih öncesi dönemine ışık tutan ve anlamı hala çözülememiş gizemli yapılar olarak önem taşımaktadır. Kayıp Maya Uygarlığı, Orta Amerika. Kayıp Maya Uygarlığı, Orta Amerika'da yaklaşık milattan önce iki binden milattan sonra bin beş yüze kadar var olan gelişmiş bir medeniyettir. Maya Uygarlığı bugünkü Meksika, Guatemala, Belize, Honduras ve El Salvador'da bulunuyordu. Mimari, yazı, sanat ve astronomi alanındaki başarılarıyla bilinir. Maya Uygarlığı'nın ani ve gizemli çöküşünün nedenleri tam olarak bilinmemektedir. Çeşitli teoriler, çevresel değişiklikler, savaşlar, sosyal huzursuzluklar ve kuraklık gibi faktörleri öne sürmektedir. Maya yazı sistemi hiyerogliflerden oluşur ve hala tam olarak çözülememiştir. Çözülen kısımlar, uygarlığın tarihi, mitolojisi ve günlük yaşamı hakkında önemli bilgiler sunar.
Maya astronomisi ve takvimleri oldukça gelişmiştir. Özellikle Maya takvimi büyük ilgi görmektedir ve çeşitli spekülasyonlara konu olmuştur. Ormanlarla kaplı bölgelerde keşfedilmeyi bekleyen birçok Maya şehri bulunmaktadır. Bu şehirlerin keşfi, uygarlık hakkında daha fazla bilgi edinilmesine yardımcı olmaktadır. Kayıp Maya uygarlığı, gizemli çöküşü, ileri düzey astronomi bilgisi ve çözülememiş yazı sistemi ile tarihçilerin ve arkeologların ilgisini çeken önemli bir medeniyettir. Nuh'un Gemisi, Türkiye. Nuh'un Gemisi, Türkiye'nin Ağrı Dağı bölgesinde olduğuna inanılan ve İncil'deki tufan hikayesinden bilinen efsanevi gemidir. Bu geminin Nuh ve ailesini büyük tufandan kurtardığı söylenir. Nuh'un gemisinin varlığına dair arkeolojik kanıt bulunmamıştır. Bilim adamları ve araştırmacılar, geminin gerçek olup olmadığını tartışmaktadır. Geleneksel olarak Ağrı Dağı, Ararat Dağı bölgesi geminin yeri olarak kabul edilir. Ancak bu bölgede yapılan araştırmalarda kesin bir kanıt bulunamamıştır. yirminci yüzyılın ortalarından itibaren birçok keşif ekibi gemiyi aramış, bazı yapılar ve anomaliler tespit etmiş ancak kesin kanıt sunulamamıştır. Nuh'un gemisi efsanesi birçok dinin kutsal kitaplarında yer almakta ve bu nedenle hem dini hem de kültürel açıdan büyük öneme sahiptir. Nuh'un gemisi, efsanevi ve dini önemi, keşif ve araştırmalara konu olması ile gizemini korumaya devam etmektedir. Voynich El Yazması, İtalya. Voynich El Yazması, on beşinci yüzyıldan kalma, bilinmeyen bir yazı sistemi ve diliyle yazılmış, halen çözülememiş gizemli bir el yazmasıdır. El yazması İtalya'da bulunmuş olup adını bin dokuz yüz on ikide onu keşfeden Wilfrid Voynich'ten alır. El yazmasındaki dil ve yazı sistemi bugüne kadar çözülememiştir. Uzmanlar bunun şifreli bir metin, bilinmeyen bir dil veya hatta bir aldatmaca olabileceğini tartışmaktadır. El yazmasında bitkisel, astronomik, biyolojik ve farmakolojik çizimler yer alır. Ancak bu çizimlerin anlamı ve amacı hala belirsizdir. El yazmasının yazarı ve yazılış amacı bilinmemektedir. Bu da el yazmasının ne için ve kim tarafından oluşturulduğu konusunda spekülasyonlara yol açmaktadır. Birçok kriptolog ve dil bilimci el yazmasının şifresini çözmeye çalışmıştır. Ancak şu ana kadar başarılı olunamamıştır. Voynich el yazması, çözülemeyen yazı sistemi, gizemli içeriği ve bilinmeyen kökeniyle tarihçilerin, dil bilimcilerin ve kriptologların ilgisini çeken en büyük yazılı gizemlerden biridir. Ölü Deniz Parşömenleri, Bakır Tomar Hazinesi, Filistin. Ölü Deniz Parşömenleri, bin dokuz yüz kırk yedi ile bin dokuz yüz elli altı yılları arasında Filistin'deki Kumran mağaralarında keşfedilen antik el yazmalarıdır. Bu parşömenler arasında Bakır Tomar olarak bilinen ve hazine listesi içeren bir belge de bulunur.
Diğer parşömenlerin aksine bu tomar bakır levhaya yazılmıştır ve çeşitli yerlerde saklanmış büyük bir hazineyi tarif eder. Hazine listesi gerçek mi yoksa sembolik mi olduğu hala tartışma konusudur. Bakır tomarın amacı ve kim tarafından yazıldığı bilinmemektedir. Bu hazine listesinin dönemin önemli bir figürü tarafından saklanan bir serveti mi yoksa dini bir sembol mü olduğu belirsizdir. Tomar'da bahsedilen hazine bugüne kadar bulunamamıştır. Bu da tarihçiler, arkeologlar ve maceraperestler arasında büyük bir merak uyandırmıştır. Ölü Deniz Parşömenleri ikinci Tapınak dönemine, yani milattan önce beş yüz on altı ile milattan sonra yetmiş tarih aralığına ait olup Yahudi kültürü ve tarihi hakkında önemli bilgiler sunar. Bakır Tomar bu parşömenlerin en gizemli ve farklı parçası olarak öne çıkar. Bakır Tomar, Ölü Deniz Parşömenleri içinde yer alan en esrarengiz belgelerden biridir ve içindeki hazine listesinin gerçekliği, amacı ve kökeni hala çözülememiş büyük bir gizem olarak durmaktadır. Türkiye, Mısır ve Ürdün'deki antik hayvan tuzakları. Antik hayvan tuzakları, Türkiye, Mısır ve Ürdün gibi bölgelerde bulunmuş, tarih öncesi ve antik dönemlerde kullanılmış büyük yapılar ve düzeneklerdir. Bu tuzaklar genellikle geniş alanlarda hayvanları yönlendirmek ve yakalamak için inşa edilmiştir. Tuzaklar, geniş duvarlar ve çitler gibi basit ama etkili yapılarla hayvanların belirli bir yöne yönlendirilmesini sağlar. Tuzakların nasıl inşa edildiği ve hangi hayvanları yakalamak için kullanıldığı kesin olarak bilinmemektedir. Bu tuzakların çok sayıda ve geniş bir coğrafi alanda bulunması, onların antik toplumlar için ne kadar önemli olduğunu gösterir. Ancak bu yapıların tam kapsamı ve yaygınlığı hala tam olarak anlaşılmamıştır. Tuzakların inşa teknikleri ve stratejik yerleşimleri, antik insanların avlanma teknikleri hakkında bilgi verir. Ancak bu bilgilerin eksikliği nedeniyle tam olarak nasıl çalıştıkları bir gizemdir. Tuzakların bulunduğu bölgelerde yapılan kazılar, bu yapıların ne zaman ve kimler tarafından yapıldığına dair ipuçları sağlar. Ancak bu tuzakların tarihçesi ve kullanımı hakkında hala birçok soru bulunmaktadır. Antik hayvan tuzakları, tarih öncesi ve antik toplumların avlanma teknikleri ve yaşam biçimleri hakkında bilgi sunan, ancak yapım ve kullanım detayları hala tam olarak çözülememiş yapılar olarak gizemini korumaktadır. Mısır'daki Kleopatra'nın mezarı. Kleopatra'nın mezarı. Mısır'ın son Helenistik hükümdarı olan yedinci Kleopatra'nın mezar yeri, tarihin en büyük gizemlerinden biridir. Milattan önce otuz yılında öldüğünden beri mezarının yeri hakkında birçok spekülasyon yapılmıştır. Kleopatra ve sevgilisi Mark Antony'nin birlikte gömüldüğüne inanılmaktadır. Ancak mezarlarının tam yeri hala bulunamamıştır. En sık anılan yerlerden biri İskenderiye'deki Kraliyet Mahkemesi'nin yakınlarındaki Taposiris Magna Tapınağı'dır. Mezarın bulunması için çeşitli kazılar yapılmış, Ancak kesin bir kanıt bulunamamıştır. yirmi birinci yüzyılda Mısır'da yapılan kazılar, mezarın yerini belirlemeye yönelik umutları arttırmıştır. Kleopatra'nın mezarının bulunması, Antik Mısır'ın son dönemlerine ışık tutacak ve büyük tarihi öneme sahip olacaktır. Mezarın zenginliklerle dolu olduğu ve büyük bir ihtişamla inşa edildiği efsaneleri vardır. Bu efsaneler mezarın bulunmasını daha da heyecan verici kılmaktadır. Kleopatra'nın mezarı, antik tarih ve arkeoloji dünyasının en büyük gizemlerinden biri olarak merak uyandırmaya devam etmektedir. Torino Kefeni. Torino kefeni, İsa'nın çarmıha gerilmesinden sonra sarıldığına inanılan keten bir kumaş parçasıdır ve Hristiyan dünyasının en kutsal emanetlerinden biri olarak kabul edilir. İtalya'nın Torino kentinde saklanmaktadır. Kefenin gerçekten İsa'ya ait olup olmadığı konusu tartışmalıdır. Üzerindeki yüz ve vücut izleri, İsa'nın çarmıha gerilmesi anlatılarına benzemektedir. Ancak kökeni hakkında kesin bir kanıt bulunmamaktadır. bin dokuz yüz seksen sekizde yapılan karbon on dört testleri, kefenin Orta Çağ'dan kalma olduğunu öne sürmüş, ancak bu sonuçlar bazı bilim insanları tarafından tartışılmış ve testlerin doğruluğu sorgulanmıştır. Kefen üzerindeki izler, negatif fotoğrafik görüntü olarak görünmektedir. Bu izlerin nasıl oluştuğu hala açıklanamamış bir fenomendir ve birçok teori öne sürülmüştür. Hem bilim insanları hem de din adamları, kefenin orijinalliği ve anlamı konusunda araştırmalar yapmaktadır. Ancak kesin bir sonuca varılamamıştır. Torino kefeni, dini inançlar ve bilimsel araştırmalar arasındaki tartışmalarla dolu, kökeni ve anlamı hala çözülememiş bir gizem olarak varlığını sürdürmektedir. Su altında devasa taş yapı, İsrail. İsrail'in Taberiye Gölü'nün Galile Gölü tabanında keşfedilen devasa taş yapı, su altındaki en büyük arkeolojik buluntulardan biridir. Bu yapı yaklaşık on metre yüksekliğinde ve yetmiş metre çapında olup büyük bazalt taşlardan yapılmıştır. Ağırlığı ise yaklaşık altmış bin tondur. Yapının nasıl ve neden inşa edildiği bilinmemektedir. Yapının yaşı ve amacı hakkında kesin bir bilgi yoktur. Arkeologlar yapının tarih öncesi döneme ait olabileceğini ve bir tür anıtsal yapı, mezar ya da törensel bir alan olarak kullanılmış olabileceğini öne sürmektedir. Bu kadar büyük ve ağır taşların nasıl taşındığı ve su altına nasıl yerleştirildiği konusunda net bir bilgi yoktur. Bu, o dönemin insanların inşaat teknikleri hakkında önemli sorular ortaya çıkarmaktadır. iki bin on üç yılında keşfedilen yapı, bilim insanlarının ve arkeologların ilgisini çekmiştir. Ancak su altındaki araştırmaların zorlukları nedeniyle yapı hakkında daha fazla bilgi edinmek zaman alacaktır. Su altındaki devasa taş yapı, antik dönem insanlarının mühendislik becerileri ve sosyal yapıları hakkında ipuçları veren ancak hala birçok bilinmezi barındıran önemli bir arkeolojik gizemdir.
Videomuzun sonuna geldik. Daha önce hiç duymadığınız bir gizem var mıydı? Bu gizemler hakkında bilginiz ya da düşünceleriniz var mı? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Benzer içerikler için kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bilimle aydınlanın, sanatla ilham alın, teknolojiyle geleceğe bakın. Bir sonraki buluşmamıza dek esen kalın.